Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde Mart ayı matematik örnek sorularının çözümlerini yapacağız. Umarım herkese faydalı olmuş olur. Hemen ilk sorumuzdan başlamak istiyorum. Aşağıda Ankara'daki bir otobüs firmasının İstanbul ve İzmir'e gidecek olan otobüsleriyle ilgili bilgiler verilmiştir. Bu otobüs firması her 90 dakikada bir İstanbul'a ve her 120 dakikada bir ise İzmir'e gidecek olan otobüslerin hareket ettirmektedir. Buna göre otobüsün bir gün içinde kaç defa İstanbul ve İzmir'e gidecek olan otobüsleri aynı anda hareket eder? Bize bunu sormuş. Şimdi o zaman arkadaşlar bizim 190 dakika ve 120 dakikanın hemen ekokunu bulmamız lazım. Klasik bir ekok sorusudur. O zaman arkadaşlar 90 ve 120'nin ekokunu bularak başlıyorum. 90 ve 120'nin ekokunu bulurken arkadaşlar hemen 30'a böldüm şurayı. Burası 3, burada 4. Arkadaşlar 3 ile 4 aralarında asal 3'e bölüyorum 1, burası 4. 4'ü de 4'e böldüm 1 olmuş oldu. O zaman ekokları eşittir arkadaşlar. 30 çarpı 3 çarpı 4. Bunları da çarptığım zaman şurası 90. 90 ile de 4'ü çarptığımda arkadaşlar 360 dakika. Şimdi her 360 dakikada bir beraber hareket etmelerini bekliyoruz. 360 dakikada arkadaşlar kaç saattir? 6'ya böldüğüm, 60'a böldüğümüzde arkadaşlar 6 saattir diyebiliriz. Ama arkadaşlar burada bir ayrıntı var. Bunların ilk başlangıç saatleri birbirlerinden farklı. Yani biri 6'da başlarken diğeri ise harekete 7'de başlıyor. Peki bu tarz durumlarda ne yapmanız lazım arkadaşlar? Bu tarz durumlarda ilk beraber hareket ettikleri saati bulmanız gerekiyor. İstanbul diyelim mesela buraya. Burası da İzmir olsun. Arkadaşlar ilk ne zaman beraber hareket ederler onu bulalım. Bunun 6.00'da başlıyordu. Burası ise 7.00'da başlıyordu. Şimdi 90 dakika arkadaşlar da bir hareket ediyor. Bu saat T çevirmemiz lazım. 90 dakika kaç saat yapar arkadaşlar? 1,5 saattir. O zaman İstanbul'a gidecek araç her 1,5 saatte bir hareket ediyor. O zaman 6'ya 1,5 ilave edersem arkadaşlar 7.30 olmuş olur. 1,5 daha ilave edersem 9.00 olmuş olur. İşte 1,5 ilave edersem 10.30 olmuş olur. Bu şekilde ilerliyor. Aynı şekilde İzmir'e gidecek aracı bulmam lazım. Bu da 120 dakikadır. 120 dakikada arkadaşlar 2 saate eşittir. Yani 7'de başlıyordu ve 2 saat sonra yine hareket eder. O zaman 9'da bir sonraki hareket saati, bir sonraki hareket saati 11'de olur. Bu şekilde devam edip gider. Zaten fark ettiyseniz arkadaşlar ilk beraber hareket etme saatini bulmuş olduk. 9.00'da ikisi beraber hareket etmiş olur. Peki 9.00'ı bulduk arkadaşlar. İlk beraber hareket etme saatleri 9.00. Bir sonraki beraber hareket etme saatleri ise 6 saatte bir olacak. O zaman 6 ilave ederim. 15.00. Bir sonraki bir daha 6 ilave ettiğimde 21.00 0, 0 olmuş olur. Bir daha 6 ilave etmeye kalktığımda ise arkadaşlar gün tamamlanmış oluyor. Zaten bana bir günde sormuştu. O zaman toplam kaç defa olmuş olur? 1 burası, 2 toplam beraber 3 defa aynı anda hareket etmiş olurlar. Evet arkadaşlar, ikinci örneğimize bakalım. İkinci örneğimizi okuyalım. Bir otelin odalarında yüzler basamağındaki rakam kat numarasını gösterecek şekilde aşağıda oda numaraları verilmiştir. Mesela 5. kat bakın 5 ile başlıyor. 4. kat işte 4 ile başlıyor. İlk bilgi bunu söylemiş bize. Bu otelde kalan Onur ve Turgut'un oda numaraları aynı doğal sayının farklı pozitif tam sayı kuvvetleridir. Buna göre Onur ve Turgut'un kaldığı odaların numaraları arasındaki fark nedir? Şimdi arkadaşlar bu tarz bir soruya karşılaştığınız zaman o zaman sayıların kuvvetlerini hatırlamakta bir fayda var. Mesela en küçük 100'dür, 101'dir. O zaman 101'den itibaren sayıların kuvvetlerini bir hatırlayalım. Mesela 2 için 2'nin arkadaşlar 7. kuvveti, bakın 2'nin 7. kuvveti 128. İşte 8. kuvveti bakın 2 üssü 8 arkadaşlar 256. 2 üssü 9 nedir? 512. Bu aralığı hani 540'ı aşmayacak şekilde buldum. Mesela 3 için arkadaşlar 3'ün 4. kuvveti 81'di. 5. kuvveti bakın 3 üssü 5 arkadaşlar 243. 3 üssü 6'yı bulmaya kalktığımda arkadaşlar 3 üssü 6 729 yapıyor. Zaten burayı aşmış oluyor. Mesela aynı durum 4'ü için bulmaya çalıştığınız zaman 256 var. Sonraki arkadaşlar 1024. Bakın gördüğünüz gibi burada artık arkadaşlar sayılar aşmış oluyor. O zaman bizim aramamız gereken sayılardan bir tanesi 128 arkadaşlar. 256 olmaz çünkü 240'a kadar numaralar vardı. Bir diğeri ise arkadaşlar 512'dir. O zaman bunlar arasındaki farkı alacağım. 512'den 128'i çıkaracağım arkadaşlar. 12'den 8 çıkardığımda 4, 0 kalmış olur. Bir onluk aldım. 10'dan 2 çıktı 8 arkadaşlar. 4'ten de 1 çıktığında 384 aralarındaki fark olmuş olur. Zaten bize farkı istiyor. O yüzden aradığımız seçenek C seçeneğidir deriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üçüncü örneğimize bakalım. Üçüncü örneğimizde bir tarla fiskiye sistemi yerine damlama sistemi kullanıldığında %40 oranında su tasarrufu sağlamaktadır. Hasan amca alanları dönüm cinsinden farklı birer doğal sayıya eşit olan iki tarlasından birini fiskiye, diğerini ise damlama sistemi kullanarak sulamaktadır. Hasan amca tarlalarını sulamak için harcadığı toplam suyun yarısını fiskiye sistemi, diğer yarısını ise damlama sistemi ile suladığı tarlaları için kullanmaktadır. Buna göre Hasan amcanın bu tarlaların alanlarının toplamının dönüm cinsine aşağıdakilerden hangisine eşit olabilir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. Hani yüzde olarak verildiği için düşünelim. Mesela buraya biz 100 dönüm dersek, hani 100K veya 100A, 100X dersem, burası arkadaşlar %40 tasarruf sağlıyorsa o zaman ne kadar su harcıyoruz? Bakın 100'den 40 tasarruf sağlıyorsa o zaman 60 su harcıyoruz. O zaman burası da 60K'dır. Bakın bunları arkadaşlar olabildiğince en sade haline getireyim. Bunları en sade haline getirirsem arkadaşlar ikisi aralarında asal olacak şekilde. Mesela 20'ye böldüğümde ikisi de 20 ile sadeleşir. Her ikisini de 20'ye böldüğümde arkadaşlar burası 5K'lık bir alan. O zaman burası da 3K etmiş olur. O zaman arkadaşlar topladığım zaman bakın 5K artı 3K bu da eşittir 8K. Yani 8'in katı olan bir şeyi aramamız lazım. Zaten net bir şey değil. Olabilir demiş. 8 olabilir arkadaşlar. 16 olabilir. 24 olabilir. Bu şekilde 8'in herhangi bir katı olabilir. O yüzden A, B, C seçenekleri olmaz. Olabilecek tek seçenek D seçeneğidir deriz arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Bir sonraki örneğimize bakalım. Bir marketteki 6 haneli barkodlar veriliyor. Bu barkodları okumak için geliştirilen bir yazılımda tarayıcı barkodları okuyarak ana bilgisayara gönderiyor. Bilgisayar barkodlardaki numaraları sağdan sola doğru, bakın arkadaşlar sağdan sola doğru 3'ün doğal sayı kuvvetleriyle çarpıyor ve elde edilen sayıların toplamını bu ürünün takip numarası olarak belirliyor. Bakın sağdan sola doğru, yani şu şekilde. Bunlar arkadaşlar katsayı oluyor ve 3'ün kuvvetleriyle de çarparak değer buluyoruz. Mesela bakın şu bir buraya gelmiş. Sonra mesela farklı bir renkte göstereyim. Buradaki bir arkadaşlar şuraya gelmiş. İşte farklı bir renkte göstereyim. Bu iki arkadaşlar nereye gelmiş oluyor? Buraya gelmiş oluyor. Hareket yönümüz şu taraf. Ona dikkat edin arkadaşlar. Buna göre markette aşağıdaki barkoda sahip ürünlerin hangisinin takip numarası arkadaşlar 37'dir. Şimdi bu tarz soruları yaparken arkadaşlar tek tek denememiz lazım. A şıkkından başlıyoruz. Şimdi sıfırı olduğu katsayıları yazmama gerek yok arkadaşlar. 1 çarpı bakın 3 üssü 0 olacaktı burası. 1 için o zaman 3 üssü 1 artı arkadaşlar 2 çarpı 3'ün karesi artı arkadaşlar 1 için yine 1 çarpı 3'ün küpü artı 1 çarpı 3 üssü 4 etmiş olur. Hemen bunun değerini hesaplayalım. Karışmasın diye ayırdım. Şurası 3 artı 3'ün karesi 9, 9 kere 2 18 artı 3'ün küpü 27 artı 3'ün 4. kuvveti ise 81. Bunları toplarsam arkadaşlar 37'den büyük olduğu kesin. O yüzden A şıkkı değil. B şıkkına bakıyorum arkadaşlar. Bakın B şıkkı için şöyle ayırdık. 1 çarpı 3 üssü 0.
Artı 0 yazmama gerek yok. 2 çarpı 3 üssü 1 0'a geliyordu. O zaman 3'ün karesi artı arkadaşlar 1 çarpı 3'ün küpü. Bunları hemen hesaplayalım. Şurası 1 arkadaşlar artı 2 çarpı 3'ün karesi 9'dur. 2 ile çarpımda 18 artı arkadaşlar 3'ün küpü ise 27'dir. 1 ile çarpsam yine 27 olmuş olur. Bunları topladığımda ise arkadaşlar 19, 19, 26 daha 27 daha arkadaşlar burası 46 yapmış olur. Bizim aradığımız sayı 37'dir. O yüzden bu da olamaz. C seçeneğine bakalım arkadaşlar. Bakın C seçeneğinde 1 çarpı 3 üssü 0 artı şu sıfırlara gerek yok. 1 çarpı 3'ün karesi. Çünkü 3 üssü 1 sıfıra gitmiş oldu. Artı arkadaşlar 1 çarpı 3'ün küpü. Birler etkisiz elemandır. O zaman burası 1. Şurası arkadaşlar 9. Şurası ise 27. Bunları topladığımda ise 10, 27 daha arkadaşlar 37 aradığımız seçenek o zaman C seçeneğidir. D seçeneğini de yine inceleyelim. Bu sıfırlar gitti arkadaşlar. O zaman bunun için 3 üssü 0, 1, 2 karesi artı arkadaşlar 3'ün 4. kuvveti. Şunun için ise 3'ün 4. kuvveti yapar. Bu da 9 artı 81'den 90 etmiş olur. Bu da aradığımız seçenek olamaz. Bir sonraki 5. örneğimize bakalım arkadaşlar. Dünyada arkadaşlar demiş ki bize 1,4 milyar. Bakın bu kelime önemlidir. Milyon için arkadaşlar 10 üssü 6 idi. O zaman milyar içinse milyar denilince aklınıza 10 üssü mutlaka 9 gelmelidir. Kilometre küp civarında su vardır. Aşağıdaki görselde dünyadaki su miktarının dağılımını göstermiştir. Buna göre nehirler ve gölleri oluşturan su miktarlarının bakın arkadaşlar metreküp cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisine eşittir? Burada da arkadaşlar 1 kilometre küpün ne kadar metreküp yaptığını vermiş. O zaman buradaki kilometre küpü neye çevirmemiz lazım? Metreküpe çevirmemiz gerekiyor. Yalnız arkadaşlar tabloyu dikkatle incelemeniz lazım. Resmi incelediğinizde. Şimdi normalde nehirler ve göller nerede? Şurada. Hemen %0,3'ünü alırız. Bunun diyebilirsiniz. Hata olmuş olur arkadaşlar. Çünkü bakın dünyanın arkadaşlar tuzlu su oranı %97,5'tur. Tatlı su oranı %2,5'tur. Bu nehirler ve göller tatlı su oranı yani %2,5'un %0,3'üdür. Bunu bulmamız gerekiyor. O zaman arkadaşlar hemen başlıyoruz soruya. 1 tam Onda 4. Milyar dediği için 10 üssü 9. Çarpı arkadaşlar. Hemen şurada metre küpe çeviriyorum. Kilometre küptü arkadaşlar. Bir daha 10 üssü 9. Bu kadar metreküp su vardır. Bunu düzenlediğim zaman arkadaşlar bakın 1 tam onda 4 çarpı 10 üssü üstleri topladım 18 metreküp su vardır. Bunun arkadaşlar %2,5'unu alıyorum. Bakın 1 tam onda 4 çarpı arkadaşlar 10 üssü 18 çarpı 2,5 yüzdeliğini alıyorum. O zaman bölü 100. Bu bulmuş olduğum yüzdeliğin bir daha %3'ünü almam lazım arkadaşlar. %0 tam onda 3'ünü. O zaman çarpı diyorum arkadaşlar 0 tam onda 3 bölü bir daha çarpı 100 almış oldum. O zaman buradaki sonucu bulursam arkadaşlar bilimsel gösteriminde bulmuşum demektir. Hemen arkadaşlar üstleri sadeleştirerek başlayalım. Bakın burada kaç tane sıfır var? Hemen onu bulalım. Burada 2, 4, 4 tane sıfır var. Yukarıdan 4 tane sıfır sildiğimde arkadaşlar ne kalmış olur? 1 tam onda 4 çarpı 10 üssü artık 4 tanesi gitti. 10 üssü 14 çarpı 2 tam onda 5 çarpı 0 tam onda 3. Şimdi bunlar arkadaşlar ondalık gösterimler. Bunları arkadaşlar tama çevireyim. Şunun yerine 14 yazayım. Kuvvetten 1 azalttım. Şunun yerine 25 yazayım. Kuvvetten bir tane daha azalttım. Ve şunun yerine de arkadaşlar 3 yazayım. Kuvvetten bir tane daha azaltmış oldum. 10 üssü 3 tane azalttığım için 11 olmuş olur. O zaman arkadaşlar şu çarpımı bulalım. Şurası 75. Bunu arkadaşlar 14'ü de buraya aldım. 10 üssü 11 olacaktır. Şimdi 14 ile 75'i çarpmamız lazım. Hemen şurada çarpalım. 75 ile 14'ü çarptığımda arkadaşlar 4 kere 5 20, elde var 2. 4 kere 7 28, 2 de eldeydi 30. Çarptığımda 75, topluyorum bunları 0, 5, 10. Yani 1050 etmiş olur. O zaman arkadaşlar şuraya devam ediyorum. 1050 çarpı 10 üssü 11. Ama bizden arkadaşlar bilimsel olarak istemiş. Bunu bilimsel yapmak için virgülün arkadaşlar şuraya gelmesi lazım. Virgül buraya gelmesi demek 1, 2, 3 basamak sayının küçülmesi demek. 1 tam arkadaşlar %5 çarpı 10 üssü kuvveti arkadaşlar 3 basamak sayı küçüldüğü için büyütüyorum. 14 olmuş olur. O zaman 1 tam %5 çarpı 10 üssü 14 aradığımız seçenek olacaktır. O yüzden A seçeneğidir deriz arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Bir sonraki örneğimizi inceleyelim.
Sorunun ilk kısmında arkadaşlar karekök içine nasıl alınır? Bununla ilgili bir bilgi verilmiş. Kuzey, Çınar ve Ali birlikte Luna Park'a gidip bir dönme dolabına farklı kabinlere biniyorlar. Ali'nin bulunduğu kabin şurası, Çınar'ın bulunduğu ve Kuzey'in bulunduğu. Ali'nin bulunduğu kabinin zeminden yüksekliği 12 metre. Arkadaşlar Ali'nin bulunduğu yer şurası. Bakın şurası 12 metre ta ki zemine kadar. Kuzey'in bulunduğu kabinin zeminden yüksekliği ise 4 metredir. Bakın Kuzey de burada bulunuyordu arkadaşlar. Burası ise ne kadardır? 4 metredir deriz. Şimdi arkadaşlar Çınar'ın bulunduğu aralık neresidir? O zaman Çınar arkadaşlar 12'den küçük, 4'ten ise büyüktür. Yani normalde şunu deriz. 4 küçüktür. Çınar bulunduğu aralık küçüktür 12 metre. Şimdi arkadaşlar buna geçmeden önce şunu da söylemek istiyorum. O zaman mesela şuradan şuraya kadar olan mesafe ne kadar? Bakın şuradan şuraya kadar olan mesafe ne kadar? 12'den 4 çıkardığımda 8 metredir. O zaman tam yarısı şurasıdır arkadaşlar. Bakın 8'i 2'ye böldüğümde şuradan şuraya kadar da 4 metre olduğunu görürüm. O zaman arkadaşlar Çınar'ın bulunduğu aralığı arkadaşlar 4, 12 diye almayalım. 4, 4 daha 8 metre ile 12 metre alalım. Bakın 8 metreden küçüktür Çınar'ın bulunduğu aralık. Bu da küçüktür 12 metredir. Şimdi şıkları incelediğim zaman şıklar kareköklü. O zaman bunları da kök içine alayım. 8'in neyin kareköküdür arkadaşlar? 64'ün kareköküdür. O zaman Çınar'ın bulunduğu aralık burasıdır. 12 ise neyin kareköküdür? Arkadaşlar 144'ün karekökü. O zaman aradığımız sayı kök 64'ten büyük, karekök 144'ten ise küçüktür. O zaman hemen arkadaşlar sayıları kök içine alıyorum. Bakın 3'ü içeri aldığım zaman 3 kere 3 9, 9 kere 5 kök 45'tir. Arkadaşlar 2'yi içeri aldığım zaman 2'nin karesi 4, 4 kere 15. Burası karekök 60'tır. 4'ü içeri aldığım zaman arkadaşlar 4'ün karesi 16, 16 kere 5 karekök 80'dir. 7'yi içeri aldığım zaman 7 kere 7 49, 49'da 3 ile çarptığınız zaman arkadaşlar 147'dir. O zaman arkadaşlar bu aralığı sağlayan tek seçenek C seçeneğidir. Aradığımız seçenek C seçeneği olmuş olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar 7. örneğimize bakalım. 7. sorumuza baktığımız zaman yine ilk kısımda bize olasılığın tanımını vermiş arkadaşlar. Bir olayın olma olasılığı istenen olayın tüm olaylara oranıdır. Tablo 1'deki cebirsel ifade ile tablo 2'deki cebirsel ifade her biri yine ayrı ayrı çarpılıp bulunan sonuçlar birer kağıda yazılıp boş bir torbaya atılıyor. Bu torbadan rastgele çekilen bir kağıtta yazan cebirsel ifadenin tam kare ifadeye özdeş olma olasılığı nedir? O zaman arkadaşlar olası kaç durum var? Bunu hesaplamamız lazım. Mesela x eksi 2 kimle çarpılacak? 1. Buna 2. O zaman 3 de. Arkadaşlar 3 tane durum var x eksi 2 için. Aynı durum bunun için de geçerli. Bunun için de 3 tane var. Bunun için de 3 tane var. O zaman 3 çarpı 3 bütün olası durumlar 9'dur. O zaman arkadaşlar paydamız hemen 9'u yazdık. Peki ben bunları çarptığım zaman hangisinde tam kare oluşmuş olur? Bakın iki kare farkı dememiş, sadece tam kare demiş. Yani her ikisinde de, her iki tabloda da aynı olan değerleri bulmam lazım. Mesela x eksi 2'nin eşiti burada yok. X eksi 3'ün yok ama x eksi 4, x artı 4'ün bakın bir eşiti var. O zaman x artı 4 ile x artı 4'ün çarpımı arkadaşlar bir tam karedir. Olası durumlar kaç tane olmuş olur arkadaşlar? Bir tane olmuş olur. O zaman aradığımız seçenek 1 bölü 9'dur. Yani C seçeneği. Devam edelim arkadaşlar. 8. örneğimize bakalım. Aşağıda hedef tahtasında her daire dilimi kırmızı ve beyaz olmak üzere iki bölmeden oluşmuştur. Bakın bir kırmızı bir beyaz. Bu hedef tahtasına yapılan atışlarda beyaz bölgeye isabet eden atışlar o dilimdeki sayının kendisi kadar. Yani beyaza arkadaşlar kendisi kadar puan. Kırmızı bölgeye isabet eden atışlar o dilimdeki tam kare sayı ise sayının karekökü kadar. Bakın tam kare ise karekökü kadar. Değil ise sayının kareköküne en yakın tam sayı kadar puan kazandırmaktadır. Hedef tahtasına iki atış yapan bir atıcının atışları hedef tahtasına aynı dilimdeki farklı renkte bölgelere isabet etmiştir. Yani diyelim mesela 1'e vurmuş, o zaman 1'in kırmızısına da vurmuş demektir arkadaşlar. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu atıcının aldığı bir puan olamaz diye sormuş. O zaman alabileceği bütün puanları bulalım. O zaman 1'e vurduğunu düşünelim arkadaşlar. Bakın beyaz bölge olduğu için 1 puan gelir mi? Bakın beyaz, şöyle kırmızı, şuraya da toplam puan yapalım. Yani küçük bir tablo yapalım. Bunun karekökü zaten tam karedir arkadaşlar. Karekökü de 1'dir. Toplamda 2 puan almış olur. Bakın 1'i vurmuş olursa 1 için. Arkadaşlar 2'ye vurmuş olursa 2 puan beyazdan alır. 2'nin karekökü hangi tam sayıya yakındır? Arkadaşlar 2 karekök 1 ile karekök 4 aralığındadır. Şöyle görünen bir renkte yazayım. Karekök 4 aralığındadır. O zaman hangisine yakın? 1'e yakın. Bunun yerine 1 puan alır. Topladığım zaman 3 puan almış olur. Arkadaşlar 3 için bakın 3 için kendisi zaten 3 puan alacak. Kök 3 hangisine yakındır? Yine arkadaşlar kök 1 ile karekök 4 aralığındadır. Ama 4'e karekökü yani kök 3 kök 4'e daha yakındır. Kök 4'ün karekökü ise arkadaşlar 2 puan verir. Topladığım zaman 5 puan almış olur.
4 için bulalım. 4 zaten tam kare, hemen kolaydır arkadaşlar. Kendisi beyazdan 4 puan alır. Karekökü de 2 olduğu için topladığımda 6 puan almış olur. Arkadaşlar 5 için bakalım. Bakın 5 için kendisinden 5 puan alır. Karekökü arkadaşlar kök 4 ile karekök 9 aralığındadır. 4'e yakın olduğu için 2 puan alır. Topladığımda 7 puan almış olur. 6 için bulalım. 6 kendisinden 6 puan alır. Kök 6 kök 4'e mi kök 9'a mı yakın? Kök 4'e daha yakındır arkadaşlar. O zaman 2 puan da oradan alır. Topladığım zaman 8 puan almış olur. 7 ve arkadaşlar 8 kaldı. Şunları da hemen bulalım. 7 için bir kere kendisinden 7 puan alacaktır. Kök 7 kök 9'a yakındır. Yani 3 puan da oradan almış olur. Toplamda 10 puan almış olur. Kök 8 arkadaşlar kendisinden 8 puan. Kök 8 ise kök 9'a yakındır arkadaşlar. 3 puan da oradan, toplamda 11 puan almış olur. Şimdi 3 var mı? Var arkadaşlar şurada. 7 var mı diye bakıyorum. Toplam puan 7 de var. Arkadaşlar 9 bulamadım. 11 var mı? Burada o zaman aradığımız seçenek C seçeneğidir deriz arkadaşlar. 9. örneğimize bakalım arkadaşlar. 9. örneğimizi hemen inceleyelim. Bir kurstaki piyano ve keman dersi alan öğrenciler arasından birer kişi seçilerek piyano ve keman dinletisi yapılacaktır. İki dersi alan öğrenci bulunmadığına göre o zaman arkadaşlar hani küme mantığı biraz biliyorsanız şöyle iki ayrı küme olduğunu düşünelim. Burası arkadaşlar piyano, şurası keman olsun. Belirgin bir kalem kullanayım. İki dersi alan öğrenci bulunmadığını ve bu kursta piyano dersi alanların listesindeki öğrenciler 1'den 15'e kadar, keman listesindeki öğrenciler ise 1'den 20'ye kadar numaralandırmıştır. Yani burada 15 öğrenci, şuradan ise arkadaşlar 20 öğrenci vardır. Seçilecek olan kişilerin sıra numaraları birbirinden farklı tam kare sayılar olmaları istenmektedir. Buna göre bu seçim için kaç farklı olası durum vardır? Şimdi arkadaşlar hepsini yazmama gerek yok. Sadece tam kare sayıları yazayım. Piyano dersine 1'den 15'e kadardı. O zaman 1 var tam kare. 4 var. 9 var. 4'ün karesi 16 olur. 15'i aşmış olur. Keman için ise 20'ye kadar olanları yazıyorum. 1, 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9, 4'ün karesi 16. Bunlar var. Şimdi diyelim ki mesela buradan 1'i seçtim arkadaşlar. Buradan 1'i seçemem. Çünkü niye? Farklı tam kare sayılar olması istiyor. O zaman 1 için arkadaşlar 4 olabilir. 9, 16 olmuş olabilir. Toplamda 3 durum. Artı. 4'ü seçtik arkadaşlar diyelim. O zaman bu sefer 4'ü seçemem. 9 ve 16'ya götürmüş oldum. Yine 3 durum. Artı arkadaşlar 9 için ise yine 3 durum var. Çünkü bir 16'ya gider.
1'in kendisine ve arkadaşlar 4'e gitmiş olur. Yani 9 hariç 3'üne gitmiş olur. Artı 3. Bunları topladığımızda 9 olası durum vardır arkadaşlar. Bakın olasılık değil, sadece olası durumu istemiş. O yüzden toplam olası durum sayısı 9'dur deriz. Evet arkadaşlar, 10. sorumuza bakalım. 10. sorunun ilk kısmında arkadaşlar yine kare prizmanın arkadaşlar tanımı verilmiş. Kare prizma iki yüzeyi kare, diğer yüzeyleri eş dikdörtgenlerden oluşan prizmadır. Burada ise arkadaşlar bunun açılımını vermiş. Bunları önceki senelerden zaten görmüştük. Kare prizma şeklindeki tavan aydınlatma panelinin üzerine 9 tane eş kare prizma şeklindeki led lamba monte edilmiştir. Tavan aydınlatma panelinin kare şeklindeki yüzeyinin kenar uzunluğu x. Yani arkadaşlar şurası bakın kareydi ve bir kenar uzunluğu x arkadaşlar. Şöyle şuradan da çizecek olursam şuraya kadar x. LED lambaların kare şeklindeki yüzeylerinin bir kenar uzunluğu ise arkadaşlar y. Yani şuradan şuraya kadar y. Şurada, şu da kareydi. Buradan buraya kadar da y. Bundan da 9 tane vardı. Buna göre panelin kare şeklindeki yüzeyinde LED lambaların dışında kalan bölgelerin alanı santimetre kare cinsinden aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş bize. Arkadaşlar o zaman tüm alandan 9 tane LED lambayı çıkaralım. Tüm alan dediğimiz şey nedir? X çarpı ya da x'in karesi eksi arkadaşlar 9 tane, bir tanesinin alanı ise y karedir. Y çarpı y'den bu. Aradığımız şey budur arkadaşlar. Şimdi şıkları incelediğimde şıkların hiçbirisi bu değil. Ama burası arkadaşlar iki kare farkını anımsatıyor bana. Bakın x'in karesi 9 aslında 3'ün karesidir. Y kare de y'nin karesidir. 3y'nin karesi olmuş olur. 2 kare farkı ise arkadaşlar bir çıkarıp bir toplamam lazım. Çıkardığım zaman x eksi 3y çarpı arkadaşlar x artı 3y olmuş olur. Bunu aramam lazım. Bu da arkadaşlar B seçeneğinde var. O yüzden aradığımız cevap seçeneği B seçeneği olmuş olur. Evet arkadaşlar, örneklerimiz bu kadardı. Hepinize huzurlu günler diliyorum.